Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeyle hazırlayabileceğiniz şahane bir saray lokumu tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifim için büyük boy dikdörtgen fırın tepsisi kullanıyorum. 2 su bardağı Hindistan cevizini tepsinin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum gördüğünüz gibi. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra bir spatula yardımıyla gördüğünüz gibi Hindistan cevizlerinin tepsinin her tarafına gelecek şekilde bastırarak eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bu çok önemli. Bunu mutlaka sizler de yapın. Üzerine muhallebi dökeceğimiz için muhallebinin kenarlara yayılmaması için mutlaka sizler de bu işlemi gerçekleştirin. Hindistan cevizini tepsinin her tarafına yaydıktan sonra tepsiyi kenara alıyorum ve hemen muhallebinin yapılışına geçiyorum. Uygun bir tencereye 1 litre sütü ilave ediyorum. Sütü ilave ettikten sonra 1 su bardağı toz şekeri, 1 su bardağı dolusu unu ve artı 1 yemek kaşığı dolusu da unu ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla topaklanma olmayana kadar karıştırma işlemine başlıyorum. Ocağa almadan önce mutlaka bu şekilde karıştırın. Ve şimdi muhallebiyi ocağın üstüne alıyorum ve karıştırmayı hiçbir şekilde bırakmıyorum. Eğer karıştırmayı bırakırsanız topaklanmalar meydana gelebilir ve bu şekilde de tencerenizin dibi de tutabilir. Gördüğünüz gibi karıştırma işlemine devam ediyorum ve muhallebim yeteri kadar koyulaştı. Kaynamaya başladıktan sonra hemen içerisine bir yemek kaşığı dolusu katı yağını ilave ediyorum. Daha sonra bir paket vanilyayı da ilave ediyorum. Ocağımın altı kısık ayarda, ortadan daha kısıkta. Spatula yardımıyla eklemiş olduğum malzemeleri karıştırıyorum ve bu şekilde kıvam alana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Katı yağ içerisinde eridikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi muhallebinin kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Gayet akışkan bir kıvamda.
Muhallebiyi hazırladıktan sonra direkt ocaktan alarak ve hiçbir şekilde bekletmeden hemen Hindistan cevizi yaydığımız dikdörtgen tepsinin içerisine gördüğünüz gibi eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bu işlemi mutlaka bekletmeden gerçekleştirin. Ve bir spatula yardımıyla muhallebiyi eşit bir şekilde tepsinin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Muhallebiyi bu şekilde yaydıktan sonra öncelikle oda sıcaklığına gelmesi için bekleteceğim ve daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında en az 4-5 saat kadar bu şekilde mutlaka sizler de soğuması için bekletin. Bu sayede saray sarmalarınız daha kolay bir şekilde sarılacaktır. Muhallebiyi buzdolabına aldıktan sonra üzerine sürmek için krem şantiyi hazırlamaya başlıyorum. Bir paket krem şantinin içerisine bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde soğuk sütü ilave ettikten sonra mikserin en yüksek devrinde krem şantiyi çırpma işlemine başlıyorum. Katılaşana kadar bu şekilde en yüksek devirde gördüğünüz gibi çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Krem şantiyi de aynı şekilde buzdolabında yaklaşık 4-5 saat kadar beklettikten sonra şimdi içerisinden parça parça alarak muhallebinin üzerine ekledim ve bir spatula yardımıyla eşit bir şekilde krem şantiyi muhallebinin üzerine yayıyorum. Krem şantiyi yayarken üzerinin pürüzsüz olmasına dikkat edin lütfen. Bu sayede sararken zorluk ve sıkıntı yaşamazsınız. Daha kolay bir şekilde sarabilirsiniz. Tatlıyı hazırladıktan sonra bir bıçakla tatlıyı artı şeklinde iki parçaya bölüyorum. Yapmış olduğum tatlı tarifinde toplamda 12 tane saray lokumu elde ettim. Bölmüş olduğum parçaları da tekrardan üçer parçalara bölüyorum. Bıçağınızı temizlerseniz daha pürüzsüz bir görüntü elde edebilirsiniz. Kenarlarını da tekrar kestikten sonra içerisine damla çikolatası kullandım ben. Siz dilerseniz farklı meyveler, kuru yemişler, fındık, fıstık, cevizle de içerisine serpiştirebilirsiniz. Dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Damla çikolatalarını yerleştirdikten sonra ister spatula ile ister benim gibi bıçakla sarma işlemine başlıyorum.
Hemen kenara servis tabağıma aldım. Gerçekten yapılışı çok kolay, çok lezzetli bir tatlı tarifi. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Her tarafının Hindistan cevizine bulanmasına özen gösterin. Ben tatlımı sararken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videoları sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. Tatlımı sarıp hazırladıktan sonra elimde bulunan şekerlemelerle üzerini süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerçekten yapılışı çok kolay, lezzeti şahane bir tatlı tarifi hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. O değerli güzel yorumlarınızı her zaman videomun altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.